Gençler merhaba. Bu videoda elektrikli cihaz teknolojisi bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler merhabalar. Önce bu bölümün iş tanımıyla başlayalım.
Akla gelebilecek her türlü elektrikli cihazın üretiminde, pazarlamasında, bakım ve onarımında görev alacak deneyimli teknikerler yetiştiren bir ön lisans bölümüdür.
Güzel. İş olanaklarına bakalım.
Bölüm mezunları her türlü elektrikli cihazın üretildiği veya pazarlandığı firmalarda görev alabilmektedir. Ayrıca teknik servislerde çalışmaları mümkündür. Özellikle beyaz eşya üretimi yapan firmalar bölüm mezunlarının başlıca iş olanakları arasında yer almaktadır.
Evet. Şimdi üniversite taban puanlarına bakalım.
Hocam bu kadar üniversitede var. En yüksek puan ile alan üniversite Ege Üniversitesi olmuş. Taban puanı 243, başarı sıralaması 1 milyon. En düşük puan ile alan Dicle Üniversitesi olmuş ama kontenjanlarda olmadığı için diğer üniversitelere de barajı geçen arkadaşlar yerleşebilirmiş.
Gayet de güzel.
Hocam KPSS'ye baktığımızda son 5 yılda yalnızca bir kişilik atama yapılmış. Atama taban puanı ise 86 olmuş.
O arkadaş nereye atanmış harbiden merak ettim.
Şırnak'ta ama yerini unuttum. Hatırlıyorum, evet Şırnak ama yerini unuttum.
Öyle mi? Bravo.
DGS geçiş hakkına baktığımızda elektrik, elektronik mühendisliği, elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği ve fizik bölümlerine geçiş hakkı tanınıyor.
Evet, şimdi genel ekseriyet bu tip bölümlere söylediğim şeyi yine söyleyeceğim. Elektrikli cihaz teknolojisi. Şimdi orada belirtildiği üzere bu iş devlette iş kapısı olan bir bölüm değil. Anladığım kadarıyla son 5 yılda bir tane atama yaptıysa evet ben kendimi devlette görmek istiyorum diyen arkadaşlara önereceğim bir bölüm değil. Ama meslek lisesi elektrik çıkışlı olanlara önerebileceğim bir bölüm olabilir. Nihayetinde bu adamlar biraz daha çekirdekten yetişme diyelim. En azından bir 4 yıl meslek lisesi tecrübesi var. En azından bir staj yapmışlıkları var. Ama durup da Anadolu Lisesi çıkışlı arkadaşlara bunu çok fazla önermem. Çünkü adam senin üniversitedeki 2 yıllık bölümüne bakmaz. İş tecrübene bakar. Kaç senedir bu işin içinde olduğuna bakar. Yani üzülürsün bölümden çıktıktan sonra bayağı bir boşta gezersin. Aslında ilk iş sahası daha böyle hani kalabalık gibi duruyor ama yani geniş gibi duruyor.
Geniş.
Hatta kendi iş yerini de açarsın.
Aslında ihtiyaç olan da bir şey yani.
Tamirat konusunda evet tabii. Yani dediğim gibi kendini bu alanda yetiştirmiş adam özel sektörde de iş bulur. Kendi işini de kurar. Aç kalmaz. Ama dediğim gibi benim sıkıntım hep de şeyden yana Anadolu Lisesi çıkışlı arkadaşlara bir şey önerememek sıkıntı verici ama yapacak bir şey yok. Bu işin kaderi bu. Dediğim gibi
Yani hocam ya sağlık bölümlerini tercih edecekler ki okulda öğrenecekler stajla ya da 4 yıllık
yani 4 yıl yani onlara bakacağız. Evet. Uzun uzun bir iş yapacağız. Dediğim gibi elektrik bölümü çıkışlı arkadaşlara önerebileceğimiz bir bölüm.
bölümlerden bir tanesi.
Onun haricindeki arkadaşlar çok yani bu bölüme rağbet göstermesinler.
Teşekkürler hocam. Gençler Tercih Danışmanlığı ve Eğitim Koçluğu desteği almak isterseniz açıklamaya mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.